Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Rabbimin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bu dersimizde sizlerle if'al babını göreceğiz. İf'al babını vereceğimiz kelime ve cümle örnekleriyle anlatmaya çalışacağız. Evet, if'al babı mazi fiilinin önüne hemze getirilerek yapılır. Tekrar ediyorum. İf'al babı mazi fiilinin önüne hemze getirilerek yapılır. Fiilimiz lazım ise müteaddi olur. Ne demek? Eğer fiilimiz geçişsiz bir fiil ise geçişli bir fiile dönüşür. Evet, ilk önce fiilimizin mücerret yani yalın halini yazıyoruz. Daha sonra ise if'al babındaki haline bakıyoruz. Evet, nezele mücerret yalın hali, nezele indi. Evet arkadaşlar, bu fiilimizin önüne hemze getiriyoruz. Enzele indirdi anlamı veriyoruz. Diğer bir örneğimiz semi'e işitti. Aynı şekilde semi'e fiilimizin önüne hemze getiriyoruz. Esma'e işittirdi manası veriyor. E şimdi buradaki örnek cümlemizden sonra birkaç fiilimizin çekimine bakıp daha sonra tekrar birkaç cümle verip dersimizi bitireceğiz. Evet, ahrace çıkardı. Harace mücerret halimizdi fiilimizin, yani harace fiilimizin yalın hali. Ahrace çıkardı. Ahmedu, Ahmet çıkardı. Kitabehu, Ahmet kitabını çıkardı. Evet, bu sayfada ise değerli arkadaşlar birkaç fiilimizin if'al babındaki mazi, muzari, mastarını, emrini, ismi fail ve ismi mef'ul hallerini göreceğiz. Evet, ilk fiilimiz alime fiili. Evet, alime fiili mücerret yani yalın haldeki fiilimiz. Alime bildi. A'leme bildirdi. Evet, if'al babında alime fiili a'leme bildirdi. Yu'limu muzarisi arkadaşlar şimdiki zamandaki hali bildiriyor. İ'lamun mastarı. Evet, a'lim bildir anlamındaki emri. Mu'limun bildiren ismi faili. Mu'lemun ise arkadaşlar ismi mef'ulü alime fiilimizin if'al babındaki hali. Evet, bir diğer arkadaşlar habbe. Habbe sevdi demek. Ehabbe sevdirdi. İf'al babındaki hali. Yuhibbu sevdiriyor. İhbab, evet, ihbabun sevdirmek mastarımız. Ahibbe emri sevdir demek. Muhibbun sevdiren, muhabben sevdirilen anlamı vermektedir. Evet, bir diğer arkadaşlar fehime mücerret hali fiilimizin yani yalın hali fehime anladı. Efheme anlattı. Yufhimu anlatıyor. İfhamun anlatmak. Efhim anlat. Mufhimun anlatan. Mufhemun anlatılan.
Evet, bir diğer örneğimiz arkadaşlar harace. Harace fiilimiz çıktı. Ahrace çıkardı manasındaki fiilimiz, yani if'al babındaki hali. Yuhricu çıkarıyor, ihracun çıkarmak, ahric çıkar, muhricun çıkaran, muhracun çıkarılan manası verilmektedir. Evet, şimdi birkaç cümle örneğiyle dersimizi bitirelim. Evet, eclese. Celese oturdu. Eclese oturtturdu. Eclese oturtturdu. El ebu baba oturtturdu. Veledehu çocuğunu oturtturdu ve oğlunu oturtturdu. Alel kürsiyi. Evet, sandalyeye baba çocuğunu oturtturdu. Evet. Yuhricu çıkartıyor. El veledü çocuk çıkar, çıkartıyor. Es-semeke balığı çıkarıyor. Minel bahri denizden çocuk balığı çıkarıyor. Evet. Son örneğimiz Gara'a okudu. Akra'a okutturdu. Evet, akra okutturdu. El muallim öğretmen okutturdu. El kitabe kitabı okutturdu. Litullabi. Evet, çocuklar, öğrencilere öğretmen kitabı okutturdu. Evet arkadaşlar, umarım sizler için faydalı bir ders olmuştur. Bu videoları arkadaş e, Arapçaya gönül vermiş olan arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik Allah'a emanet olun.